Arkadaşlar merhaba. Bugün iki tane opamp çeşidini göreceğiz. Bir tanesi tersleyen, bir diğeri ise terslemeyen yükselteç. Vakit kaybetmeden yazıyor mu yazmıyor. Hemen kalemimizi aldık. Mavi olsun. Yazım için kusura bakmayın bu arada. Tersleyen yükselteçten başlayalım. Şekli çizelim, daha da daha sonra da şekil üzerinden örnek yapalım. Şimdi opamp'ımızı çizdik. Buramız bizim V sıfır. Şuralar şöyle. V I de olur. V bir de olur. Ee, sorularda V I'yi de görebilirsiniz. Ee, V bir de görebilirsiniz. Fark etmiyor. Bu da bizim R F direncimiz. Şimdi bunun formülünü yazacak olursak V sıfır istendiğini varsayalım. V sıfır eşittir eksi R F bölü R bir çarpı V in de olur, V bir de olur. V bir diyelim. Yani şu ikisi eşit. Tamam mı? Formülümüz bu şekilde. Şimdi bu üstünden direkt bir tane soru çözelim. Pekişsin. Yazıyor mu? Kırmızımız yazıyor. Biraz daha aşağıya aldım. Şimdi R birimizin değeri bizim yüz K diyelim. R F'imize bizim beş K olsun. V birde eksi iki volt olsun. Yapacağım tek şey e, burada da V sıfırı. Bu <laughs> soru işaretini neden ben ters yaptım? Kusura bakmayın. V sıfırı da sorduğunu varsayalım. Tamam mı? Şimdi dedik V sıfır eşittir eksi R F neymiş bizim? beş yüz K bölü R birimiz ne? yüz K çarpı ne diyeceğim? Buraya eksi iki volt. Yani şu işlemi de yaptığınızda şunlar gidecek.
Artı on volt kalacak. Çünkü neden? Şu eksi buraya çarpılıyor ya, kafanız karışmasın. Yani bu da benim V sıfırım olacak. Bu kadar, başka bir zorluğu yok. Şimdi diğer e, örneğimize terslemeyen yükseltece geçelim. Buraya da bir çizik atalım. Valla resim pek fazla iyi olmayabilir. Kusura bakmayın şimdi de. Ne olsun? Yok, şu güzel. Yok, bu da değil. Aynen. Neymiş bunun ismi? Erik rengi. Ama erik rengini seviyorum. Şimdi terslemeyen yükselteçte de e, birkaç tane formül var. Birkaç tane dediğimde yani bunu da gerilim bölücü kullanmanız gerekiyor. Ama normal formülü ise şöyle, daha sonra şeyini çizeceğim. Resmini çizeceğim. Formülünü yazalım önce. Daha sonra V bir. Şimdi resmine geçelim. Şöyle. Burası V sıfır. Daha sonra buradan bir tane eksi. Şurası buraya kadar geliyor. R bir diyelim. Burası şase. Daha sonra şurası da R F. Unuttuk galiba. Ha. Ha, bu neydi? Terslemeyen yükselteç. Şunun da altını çizelim. Daha sonra burada başka bir şey yapmamız gerekiyor mu? Yok, gerek yok. Ha, şunları da isterseniz çizin. Belki hocalarınız istiyor olabilir. Şimdi bir örnek yapacak olursak rengimizi de değiştirelim tekrardan. Ne olsun? Daha farklı bir renk. Turuncu görünüyor mu? Güzel görünüyor. Şimdi burada V birimize ne diyelim? iki volt diyelim. R birimiz bizim aynı olsun. Ha, şunları da yazmadım, kusura bakmayın. Tabii bunu da tahmin edebilirsiniz. Yazmaya da gerek yok. Yani şuradan tekrar başa dönenler her zaman R F'tir. Yani bazı hocalarınız kıllık bile yapabilir. Şu da R A dedi, R bir dedi. R bir deme sebebi başka referanstan başka bir direnç olmaması. Ya kafa karışıklığı olmasın diye hep aynı örnekleri, yani değerleri aynı şey yapacağım. Şimdi burada R bire ne dedim? Aynı olsun.
yüz K. Re, yani referansımız da bizim şurası şey oldu ama neyse, referansımız da bizim ne olsun? beş yüz K. Yani yokmuş gibi şey yaptım, böyle sıkıştırdım, kusura bakmayın artık. Şimdi V sıfırı bul desin. Şimdi V sıfırımız bizim neydi? Eşittir bir artı referans ne? beş yüz kilo. R bir ne? yüz K. Kapattım parantezi. Buraya da ikiyi koydum. Şimdi bununla bu gitti. beş. Yani K'lar da gitti ya. Daha sonra altı. altı çarpı ikide ne olacak? V sıfırımız bizim on iki volt yapacak. Hepsi bu kadar. Aa, bu arada dediğim şu şeyler var ya. Gerçekten de bazı hocalar şunları, mesela ben de yazmadım, kafam karıştı. Şunları vermeyebilir. Şuradan V sıfıra kadar gidiyor ya. Yani şuradan ekstra bir referans alıyor. Mesela V sıfıra direnç gidiyor. Bu R F'tir. Bu da ister R A de ister R C de. Tabii bu R C dersen de buraya da R C diyeceksin. Tabii öyle bir şeylere gerek yok. Direkt R bir diyebilirsin veya R sıfırda hiç fark etmez. Aynı şekilde burada da geçerli. Bunları da yazmayabilir yani şöyle yaptığımızda bak bu da şuraya gidiyor ya, mesela başa dönen ne var? Bir tane R F var. R F'miz bizim şudur arkadaşlar. Ben karışmasın diye R bir veya R sıfır değerlerini kullanıyorum. Aklınızda bulunsun sizin de.